Yeni nesil yaşam Lefkoşa'da başlıyor. Hayalinizdeki yaşam artık bir adım ötede. XRE Topraktan Lefkoşa'da sadece bir ev değil, yeni bir yaşam tarzı sunuyoruz. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ne komşu, yatırımcısına kazandıran, yaşam kalitesini artıran bir proje. 647.500 lira peşinatla, kalanı 36 taksit. Evet, yanlış duymadınız. 1+1 daireler 1 milyon 295 bin Türk lirası. %50 peşin, %50'si 36 ay taksitle. Banka yok, kefil yok, faiz yok. Lefkoşa'nın kalbinde yatırımın en akıllısı, yaşamın en yenisi XRE Topraktan Lefkoşa.